Hello boys. Genç. Yani nasıl düşünüyorum bilmiyorum bunu. Ama çok saçma bir şey oldu. Bugün sabah 7 tane video attık. Kankamla beraber hem de. Evet, 7 tane video atmak ne mana bilmiyorum ama attık işte. Gözümün içine
Bir like fazla görmeyin. Bir, bir. Bak bir.
Bence de. Bir. Abi tabi bizi görüntüleyen de yok zaten. O yüzden.
Abi gece 3'te video çekin diyorsunuz. Yani biz zaten abi.
Oğlum Gece 3'te zaten biz uyumuş olmuyor muyuz?
biz zaten korkuyoruz.
Biz zaten çocuk değil mi? Abi size bir şey göstereceğim. Sandalyeler var. Size gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yap. Arkadaşlar bakın. Tam da şu tarafta. Çekiyor mu?
Yok, görünmüyor oğlum.
Dur birazcık çevir. Ha, bakın arkadaşlar, oradaki evde bir şeyler var.
Arkadaşlar, sizi korkutmak istemiyoruz. Bay bay.